Arkadaşlar selamlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Videonun konusu doğal olarak Galatasaray Fenerbahçe derbisi ve birkaç transfer haberi ve sakatların son durumu olacak. Ben videoya başlarken siz de like atıp aynı zamanda hype atıp bana destek olursanız çok sevinirim. Fenerbahçe maçına Galatasaray harıl harıl çalışıyor kelimenin tam anlamıyla. Bazen antrenmanlardan videolar yayınlıyor kulüp. İşte kim sakat kim değil görün diye oradan da bazı sonuçlar çıkartabiliyoruz. Videonun başlığında da söylediğim gibi bu maçın on birini bu videoda sizle paylaşacağım. Bu yüzde doksan dokuz Galatasaray böyle çıkacak. Bir de yedek alternatif kadro vereceğim. O da sakatların durumuna göre değişebilir. Emin değilim. Bazı sakat oyuncular olabilir. Galatasaray'ın benim beklediğim kadrosu bu arkadaşlar. Uğur kalede, Davinson Apo sağda, Kaan Ayhan oynayacak sağ bek. Çünkü başka kimse yok. O Kaan da iyileştiyse iyileştiğine dair şeyler duyuyorum. Ee, Singo'nun ve Şalay'ın yokluğunda Kaan oynayacak. Solda da ee, ben bana göre futbol hayatı artık bitmiş, uzatmaları oynayan Jakobs ve Eren'in yerine Kazımcan oynayacak. Ortada Lemina ve Torreira olacak. Önlerinde Sara değil İlkay olacak. Çünkü Okan Buruk İlkay'a çok güveniyor. İşte o güvendiği İlkay'ın da halini Cilo maçında gördük. Sade, sağda Yunus'un yokluğunda Sane oynayacak. Sane bana göre yedektir. Yunus'un yedeğidir. Ee, önde Kral, e, solda da Barış Alper oynayacak sevgili arkadaşlar. Kral'dan kastettiğim tabii ki bitmiş gitmiş e, eskinin e, aşkın olayımı falan değil. Gerçekten kral. Çalışan, eşek gibi çalışan, maçta her şeyini veren, bütün antrenmanlarda bütün gücünü veren kimse kral diye ondan bahsediyorum. Onu da sanıyorum hepiniz anlamışsınızdır. Şimdi söylediğim gibi arkadaşlar, bana göre bu oyuncuların sakatlıkları yok ve bunlar sahaya çıkacak. Olur da büyük bir sürpriz olursa burada Yunus'u göreceğiz. Sane oynamayacak. Ee, burada Kaan'ın yerinde Davinson'u göreceğiz. Sağ bek ortada da Apo'yla Arda oynayacak. Arda Ünyay. Sevgili arkadaşlar, Cilio maçının son otuz beş kırk dakikasını düşünün. Arda girmişti. E, Davinson sağ beke geçmişti. Öyle olur ama e, eğer diğerleri için söylüyorum, herhangi bir sakatlık problemi kalmadıysa Osimhen'in, Lemina'nın yüzde yüz sahada olacaklar. Yunus da aynı şekilde yüzde yüz sahada olacak sevgili arkadaşlar. Burada bak, maçın ben size şifresini söyleyeyim. Fenerbahçe'nin on biri on bir işte dizilişi Fenerbahçe'nin de böyle olur. Daha doğrusu bu daha çok beş dört bir gibi o ama bu değil tabii, Fenerbahçe'de e, aynı bizim taktiğin aynısını oynayacaktır. Onlar da maçlarını çünkü dört iki üç bir gibi oynuyor. E, burada bak, Fenerbahçe'de dikkat edilmesi gerekenleri ben size söyleyeyim. E, ileride <clears throat> sahanın hangi bölgesinde olursa olsun Talisca'da ne asist ne çalım hiçbir şey yok. Bulduğunu yapıştırıyor ve atıyor. Bu oyuncuya kesinlikle gol pozisyonu vermemek lazım.
Asensio kesinlikle gol pozisyonuna girmemesi lazım. Ceza sahasının içinde, şurada içinde veya ceza sahasının etrafında bulduğu her yerden vuruyor. Aynı Talisca'nın aynısı. Şimdi bu iki oyuncunun da sahada olması bizim için de şöyle bir avantaj oluyor. İki oyuncuda da defans sıfır. Sıfır defans yani o, o kadar yok ki daha kötü bir defans olamaz. O yüzden de orayı eksik oynatacaklar. Bak bunu size baştan söyleyeyim. Muhtemelen burada sağ önde, e, sol önde onlar da Kerem başlar. E, burada işte biraz karışık Nene olabilir. O olduğu zaman biraz Talisca'yı falan yedekte başlatıyor. E, Forvet'te muhtemeldir ki En-Nesyri'yi izleyeceğiz. Jhon Duran'ı oynatacağını sanmıyorum. E, defans dizilişleri zaten aynı Oosterwolde ile Skriniar oynayacak. Sağda e, sağ bek e, Semedo oynayacaktır muhtemelen. Solda da e, Archie Brown'u görebiliriz. Onun dışında zaten orta sahaları da söylediğim gibi e, İsmail Yüksek oynayacaktır. <clears throat> Muhtemelen şurada e, Asensio ile başlar. Sonra Talisca girer. Bazen ikisini birden oynatıyor. O da e, ilginç. Alvarez de İsmail'in yanında orta sahada oynayacaktır Fenerbahçe'de. Sevgili arkadaşlar, e, çok zor maç olacak. Çok sert maç olacak. Onu, onu tabii söyleyebiliriz rahatlıkla. E, Galatasaray en çıkabilecek güçlü kadrosuyla çıkacaktır. Osimhen'den ödleri kopuyor. Ya bildiğiniz tarihlerinde daha fazla bir futbolcudan korkmamışlardır yani. Osimhen'in o, böyle yani var ya bütün dertleri Osimhen oynayacak mı oynamayacak mı? Kendi kadrolarından ziyade Osimhen oynayacak mı oynamayacak mı? Onu konuşuyor Fenerbahçeliler. Sevgili arkadaşlar, sonuç olarak İnşallah yani minimum sakatlıkla, zaten kesin oynamayacak olanlar var. E, minimum sakatlıkla bakalım bu e, işin üstesinden gelebilir futbolcularımız. E, yani otuz beş milyon euro ver futbolcu al, daha devre bitince yirmi maç kaçırmış olacak. O yani düşündükçe çıldırıyorum. Öbür tarafta sol bek yedi buçuk milyon verdik. Bana göre futbol hayatı bitmiş bir adam o. Bize gelmeden Monaco'da da zaten oynamıyordu sakatlıklar nedeniyle. Bize geldiğinde de iki senedir mal meydanda yani sürekli sakat. Ben artık onu ciddiye alıp kadroda var mı yok mu diye düşünmüyorum bile. İşte takımımızın problemleri bunlar. Lemina da çok sakatlanıyor. Lemina da çok sakatlanıyor. Ee, devre arası artık <clears throat> bununla ilgili umarım çalışma yapılacaktır. dört transfer yapılacağı söyleniyor. Bir tanesinin e, çok da, çok büyük bir yıldız olabileceği söyleniyor ama e, dördünün de yaşının yirmi altıyı geçmemesi, yaş ortalamasının yirmi beş, yirmi dört, yirmi altı maksimum olması düşünülüyor, planlanıyor. İki orta saha, bir forvet, bir stoper transferi düşünüyor Galatasaray. Bu isimleri hep konuşuyoruz. E, ve burada bu sene bu transfer döneminde kesin olarak kontrol edilecek şeyin de oyuncuların sakatlık geçmişi olduğu söyleniyor. İşte sakatlık geçmişlerine bakmazsanız o sakatlıkları işte ya bu bu sene olmuş bir daha olmaz. Ya çocuk sakatlanacağı varmış yani ne yapalım ki diye transfer yaparsan ee, bu İsmail Jakobs'ta başına ne gelirse gene gelir. Burada Singo'da başına ne gelirse gene gelir. Burada Lemina'da başına ne gelirse gene gelir. Onu da söylemek lazım. Galatasaray'da transferlere geçmeden önce notlarıma bakıyorum. Ee, şey bir de şöyle bir şey var. Ee, devre arası veya en geç sezon sonunda Galatasaray'da eğer yollar ayrılmazsa kendisiyle Okan Buruk'a üç yardımcı düşünülüyor. üç yeni yardımcı düşünülüyor. Oranın güçlendirilmesi düşünülüyor. Ve de bu insanların da tamamının daha önce Şampiyonlar Ligi'nde çalışmış kişiler e, olması hedefleniyor. Yani biz hani yardımcı alalım işte yalandan iki tane Türkiye'den adam gelsin değil. E, Şampiyonlar Ligi görmüş, o tecrübeyi yaşamış üç e, futbol adamı düşünülüyor. Bir tanesinin de takımda kondisyoner olarak değerlendirileceği söyleniyor. Yani bir kondisyoner, iki yardımcı hoca Galatasaray'da düşünülüyor sevgili arkadaşlar. Ve şimdi devre arası düşünülen transferlere bakalım. E, Football Rumors, Transfermarkt'ta ve Fabrizio Romano'da adı geçen bir isim var Galatasaray'da. Brezilyalı Nino stoper. Zenit'te oynuyor. Güncel piyasa değerinin on beş milyon euro olduğu görünüyor. Bir kez Brezilya milli takımında oynamış. bir doksan boyundaki stoper. Sözleşme sonu da kulübüyle iki bin yirmi sekizde, yani kesinlikle bonservis ödeyerek alabilirsiniz. Bugüne kadar eski takımı Fluminense'de iki yüz kırk dört maça çıkmış. Zenit'te de altmış altı maça çıkmış. Bu sene Rusya'da on beş maç oynamış. Geçen sene otuz beş maç. Asıl soru işareti iki sene önce sadece on sekiz maç. İşte bu sakatlık problemi, sakatlık geçmişi kontrol edilsin diyoruz ya. İşte bak bende problem var diyor. iki sene önce maça çıkma sayısı on sekiz. Ee, Brezilyalı oyuncunun. Yani onun dışında Galatasaray'la adanılan bu oyuncu şimdi ben hayatımda izlemedim. Ben zaten Rusya Ligi'ni veren de yok. Nereden izleyeceksin falan. Ee, Brezilya milli takımı da yok oyuncunun. Yani bu yaşa kadar, yirmi sekiz yaşına kadar sadece Zenit'te oynamış, etmiş, Brezilya'dan çıkmış. Ben bu oyuncuda Galatasaray transfer olacak bir şey göremedim yani. Bu ne numarası var ki ben? Bir de on beş milyon euro bonservisi var. Ben bunu on beş milyon vereceğim. Madem paramız var beş on milyon daha veririm. Pavlovic'i alırım Milan'dan. Yani stopere. Hem de onu alırım. Minimum beş sene de stoper açığımı kapatırım. Bir de öyle bir şey var yani. Ee, ben Nino'yu çok Galatasaray'a açıkçası yakıştıramadım yani. Çok Galatasaray'a başarı getirecek oyuncu gibi görünmüyor. Onu söyleyeyim. Yani Galatasaray oraya stoper alıyorsa kardeşim bak buraya birini alacaksan en kötü Abdülkerim kadar olması lazım. Yani sen gelsin yedek otursun bunları işte arkasında bunların arkasında beklesin diye adam alma. Aldığını görüyoruz Cuesta. Maaşını verip gönderiyorsun. Ha, öyle alacaksan alma. Yelertleri melertleri hepimiz hatırlıyoruz yani. Bu, bunlara, bunlardan Galatasaray futbolcu olmaz. Olma ihtimali sıfır. Sıfır diyorum bak. Sıfır bile yüksek bir oran ayrıca. O, ayrıca onu da söyleyeyim. Yani buraya minimum Abdülkerim kadar, minimum Davinson kadar adam alacaksın ki bunlar robot değil. Bu ikisi her maç oynuyor. dört senedir bunlar her maç oynuyor. Yani bunlar da robot değil. En son doğal olarak performansı düşen Nino'ya benim notum eksi. Onu söyleyeyim. <clears throat> Tabii şimdi söyleyeceğim isim yani Galatasaray'a ilaç olur. İki senedir Galatasaray yazılıyor, çiziliyor. Kolombiyalı oyuncu John Arias e, sağ kanat oyuncusu. Solda da sağda da oynuyor ama asıl mevkisi sağ ön gibi.
Ee, yirmi sekiz yaşındaki Arias'ın güncel piyasa değeri on yedi milyon euro gözüküyor. Sözleşme sonu iki bin yirmi dokuz. Wolverhampton'a, Wolverhampton'a bu sene transfer olmuştu. Sene başı. Ee, Fluminense'den transfer oldu. Kariyeri boyunca hücumun her tarafında oynadığını görüyorum notlarımda. Ee, çok o da etkili, çok özel oyuncudur. Jhon Arias'ı ben çok, çok beğenirim. Çok değişik bir oyuncu. Biraz Bruma, biraz Garry Rodrigues, biraz Henry Onyekuru, üçünün karışımı gibi bir şey. Vallahi bana göre ben hep söylüyorum. Bana bu oyuncular Türkiye Ligi'nin bug'ı. Bak nasıl Fenerbahçe'deki Nene form tuttu Türkiye Ligi'nde. Aynen bu da öyle bir oyuncu. Bu sezon Wolverhampton'la on üç maça çıkmış. Zaten Wolver'ın yaptığı maç sayısı bu sene on beş falandır. Avrupa'sı yok, bir şey yok. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte otuz beş maç, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte elli üç maç. Bak sakatlığı yok, bilmem nesi yok. Ben olsam zamanında Sané'yi alacağımı bunu alırdım. Hep söyledim. Ee, bakalım yani Jhon Arias çok özellikle çok değişik klas oyuncu. Gerçekten göze hoş gelir futbolu. Sana da sene bittiğinde on gol on asist yapar. Sen artık şampiyon olur musun olamaz mısın bilemem ama sana bu katkıyı da bu adam kesin verir. O da ayrı bir şey. Ee, bir süperstar adayı. Transfer de Galatasaray'la adı çok anılıyor uluslararası sitelerde ama e, bonservisiyle satın almak imkansız bu oyuncuyu. Kiralama modeline gidebilirsin. Kiralarsan neyse artık alabilirsin ama onun dışında Brezilyalı ve Real Madrid'in oyuncusu Rodrigo'yu satın alarak alamayız. Ama çok isteriz Galatasaray'da görmeyi. yirmi dört yaşında iki bin yirmi sekizde kontratı bitiyor Real Madrid'le, milli maç, milli takımda otuz yedi maç dokuz gol. Güncel piyasa değeri seksen milyon euro. iki bin on dokuzda Santos'tan Real Madrid'e geliyor bu oyuncu altı yıl önce on sekiz yaşındayken. Bu sene on yedi maçı var. Geçen sene elli dört maç on, bakın attığı gol ve asistlere bakın şimdi. Geçen sene elli dört maç on dört gol on bir asist, yani elli dört maçta yirmi beş gol katkısı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu elli bir maç on yedi gol dokuz asist yirmi altı gol katkısı. Ve bu adam yedek. Bu ilk on bir başlayan adam falan da değil. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç elli yedi maçta on dokuz gol on bir asist, yani otuz gol katkısı. Real Madrid'de toplam iki yüz seksen dört maç altmış sekiz gol elli üç asist. Bu bir kanat oyuncusu. Yani bu bir dokuz numara falan değil. Müthiş bir istatistik, müthiş bir e, veri şu elimizdeki. İşte yedekten giren adam bir takıma ne kadar katkı verir? İşte bu Rodrigo'nun size okuduğum istatistikleri kadar katkı verebilir. Ya gerçekten bunlar e, ne, ne söylemek lazım bilmiyorum. iki yüz seksen dört maçta neredeyse yüz otuz gol katkısı yapmış. Her iki maçtan birinde ya gol atmış ya asist yapmış yedekten girerek. Rodrigo Galatasaray'a gelirse Türkiye Ligi'ni sallar. Şampiyonlar Ligi'nde de falan büyük etki yapar. Onu da söyleyeyim. Ya gelir mi? Gelen kiralamayla Real Madrid bu oyuncuyu sana bırakır mı? Oyuncu gelmek ister mi? Onu da bilmiyorum. Direkt Brezilya milli takımından adam alacaksın yani. Şu Rodrigo'nun transferi Brezilya milli takımından adam almak demek. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Galatasaray'a gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Bunun dışında birçok oyuncunun adı geçiyor. Henry Onyedika'nın geçiyor, Nijeryalı oyuncunun.
Ee, şeyin adı çok geçiyor. Brezilyalı stoper Paris Saint-Germain'li. Beraldo'nun adı geçiyor. Lucumi'nin adı geçiyor. Bologna'nın stoperi sezon başında Galatasaray onu çok istiyordu. Yazılıyordu, çiziliyordu falan. Bakalım yani Galatasaray bir şekilde bu kadroyu toparlaması lazım. Bu kadar e, yedek kadrosu olmadan sezona başlamak zaten çok zordu. Bir intihardı ve maalesef ona doğru gidiyor. Çok enseyi karartmamak lazım. Ligde hala lideriz. Yarın Fener, Pazartesi Fenerbahçe'yi yenersen çok büyük de bir adım atmış olursun sezon sonuna dair. Ama bu çok üç ihtimalli maç. Fenerbahçe de kazanabilir. Beraberlik de olabilir. Galatasaray da kazanabilir. Galatasaray'ın bence bu maçtaki kilit faktörü, bak gene söylüyorum, kilit faktör oyunda bir, maksimum ilk on bir ile çıkabilmek lazım. Ee, yani sakatlıksız. İki, maç içinde sakatlık yaşanmaması lazım. Bunu çok yaşıyoruz. Jakobs maç içinde, Singo maç içinde, Lemina maç içinde hep sakatlandılar. Ee, işte öyle olunca da maalesef e, bu oyunculardan gereken katkıyı Galatasaray olarak alamıyoruz sevgili arkadaşlar. Son olarak lütfen like atmayı unutmayın, hype atmayı unutmayın. İzleyip e, abone olmayan varsa da abone olsunlar. Ve işte Galatasaray'ın da bana göre çıkacak kadrosu Uğurcan, Davinson, Apo, Kaan, Kazım, Bekler Allah'a emanet demek bu. Lemina, Torreira, İlkay önlerinde, Sane, Kral ve Barış Alper oynayacak. Burada e, Sane artık Allah'ını seviyorsan, yani birazcık vicdanın varsa böyle bir tane maçta iyi oyna. İşte o da bu maç olsun. İkide bir gelip taç çizgisinin kenarında top almaya çalışma. Öne koşu yap ki önüne atabilsinler. Sürekli ayağını istiyorsun. Ayağına senin gelen toplarda bir tek Messi'yi gördüm ben hayatımda. Ayağını alıp alıp çalım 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 gidip gol atan ya da asist yapan. Sende öyle bir numara da yok. Yani gidip gidip burada Messi'cilik oynamaya çalışma. Alıp alıp su bu içeriye bir metre iki metreye toplar atma. Ya çalımlar geç içeriye gir, ya çalımla geç şut at da görelim. Ya da her kanat oyuncusu gibi Barış gibi mesela önüne top iste, önüne top atsınlar. Ee, bunu söyleyeyim. Bu arada Barış'la ilgili de bu maçta şöyle bir hem avantajımız hem dezavantajımız var. Önünde Semedo oynayacak. Yani Barış'ın beki Semedo olacak. Barış Semedo'dan çok daha hızlı bir oyuncu, çok daha güçlü bir oyuncu. Bu avantajımız. İkincisi de dezavantajımız. Avantajımız Semedo Barış'ın futbol bilgisinin beş yüz level falan üstüne futbol bilgisi vardır. E, onu suya götürür, susuz getirir maç içinde. O yüzden bu numaralara da düşmemek lazım. Dikkat etmesi lazım Barış'ın. Ve buraya Kazım'a çok fazla yardıma gelmesi lazım. Tabii adamdan çok şey istiyoruz böyle olunca ama başka türlü de e, maalesef bir sonuç alamıyoruz. Burada Kazım çok fazla sıklıkla Nene ile karşılıklı kalacak. Veya Asensio'yu buradan kar-, çünkü Asensio da sürekli şuralarda top alıyor. Hiç buradan böyle top aldığını ben hatırlamam. Fenerbahçe'de özellikle sürekli buradan gelip gelip vurmaya falan deniyor. Talisca da aynı şekilde çok dikkat etmemiz lazım bunlara. Videoyu bitirelim sevgili arkadaşlar. Sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. İnşallah Fenerbahçe maçından sonra galibiyetimizi konuşuruz. Hoşça kalın.